Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün Nisan ayında çıkacak olan oyunlara bakacağız beraber. Fakat şunu baştan söyleyelim, Nisan ayında bir şey yok. <laughs> Yani son yılların en kurak aylarından bir tanesi. Gerçekten oyun çıkmıyor. Yani indisinden tut da büyük bütçesine kadar inanılmaz kurak, böyle boş bir ay gibi duruyor ama belki seveceğiniz, sizin tadınıza uygun bir şey bulursunuz. Tunca Bey, buyurun başlayın efendim.
Midnight Ghost Hunt mesela 31 Mart'ta çıktı. Yani aslında geçen ayın oyunu teknik olarak ama geçen ay buna değinmemiştik. İlginç de bir konsepti var. Bari bu aya sokalım dedik onu kontenjana. Yani multiplayer odaklı oynanıyor. Bir saklambaç oyunu gibi düşünebilirsiniz. Bir hayaletler var, bir de avcılar var. Hayaletler işte böyle nesnelerin yerine falan geçiyor. Bazı objelerin becerilerini kullanabiliyor. Bir de bir zaman mekaniği eklemişler. 12 olduğunda hayaletler güçleniyor. Bu sefer avcılar av konumuna düşüyor. Onlar kaçıyor, hayaletler kovalıyor gibi. 4'e 4 oynanıyor. Böyle bir multiplayer oyunumuz. Terror Bane'de konsept olarak böyle bug'larla donatılmış. Yani özellikle bug dolu bir oyun. Bug'lardan faydalanarak yol kat ediyorsun falan böyle. Bug'lar üzerinden mekanikler yapmışlar. Sürekli böyle dördüncü duvarı yıkan, RPG klişeleriyle dalga geçen, daha çok böyle mizah odaklı diyebileceğimiz bir oyun.
Lego Star Wars The Skywalker Saga'da adından anlayacağınız üzere Star Wars'un Lego'laştırılmış oyunlarından bir yenisi. Tüm filmler içerisinde var deniliyor. Bayağı bir karakter de var. Ben gördüğüm kadarıyla da hani aksiyon tarafında bayağı da gelişmiş bu oyunlar. Ben en son Lego oynayalı çok zaman olmuştu yani. Şimdi baktım sipere yatmak var, kombolar eklemişler falan. Hani biraz daha böyle oynanış anlamında bir şey arayanları da tatmin edebilecek şeyler barındırıyor gibi hissettirdi. Deneyeceğim, merak ediyorum yani. Görsel olarak hoşuma giden oyun. Ama konsepti biliyorsunuz. Lego, Star Wars, bunun oyunu.
Ya ışık kılıcı savaşları falan çok tatlı duruyor hakikaten. Bir de neredeyse her karakteri sokmuşlar.
Evet.
100'den fazla falan oynanabilir karakter var ama şeyin de altını çizeyim. Birçoğu, büyük çoğunluğu şeyle geliyor. DLC'lerle geliyor. Onun da bilincinde olun.
Ya zaten büyük ihtimalle pek çoğu da birbirine benzer oynanışlara sahiptir. Yani hepsinin böyle bambaşka şey falan olduğunu zannetmiyorum ama 5-6 tanesinin oynanışını almışlardır.
Tabii.
Geri kalan aynıdır aşağı yukarı yani.
MLB The Show 22 ülkemizde çok sevilen beyzbol oyununun bu seneki yeni versiyonu, bir beyzbol oyunu, spor simülasyonu. Yani Türkiye'de maalesef yok. <laughs> Beyzbol diye bir şey denemek isterdim şahsen, böyle özellikle animelerde izleyince insanın böyle deneyesi, merak edesi geliyor ama
Dene oğlum, ne olacak ki? Sanki ülkede yasak mı beyzbol denemek yani?
yok yani nerede deneyeceğim?
<laughs>
Fiziksel olarak denemekten bahsediyorum bu arada.
Ha, oyundan bahsediyorsun sen.
Ya oyunu denersin de fiziksel olarak böyle gidip varsa da haberimiz yoktur.
Kesin vardır. Vardır abi.
Bilen varsa yazsın.
Ya, amatör oynayanlar, belli bir grup olanlar falan kesin vardır. Biz bilmiyoruzdur yani. Tunca Bey davetleri bekliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Beyzbol oynuyorsanız lütfen Tunca Arslan'ı da çağırmayı unutmayın. Merakı varmış. Ben de mesela animeler sayesinde kafamın bastığı sporlardan bir tanesi oldu beyzbol yani. Yoksa benim çok alakam yoktu. Anime izleye izleye orada ne kadar doğru öğretiyorlar kuralları bilmiyorum ama oradaki şeyleri izlerken öğrendim yani. Ha böyle oynanıyormuş diye, ama yine de oyunlarını oynayacak kadar meraklısı değilim tabii.
Chrono Cross The Radical Dreamers Edition.
Chrono Cross PlayStation 1 zamanından kalma bir Japon RPG'si. Chrono Trigger'ı biliyorsanız eğer aynı evrende geçiyor. Onun hani devamı niteliğinde de diyebiliriz tam olarak olmasa da. Yani böyle zaman yolculuğudur, paralel evrenlerdir falan gibi böyle mevzuları işleyen çok fazla RPG oyunu yok. Yani dolayısıyla da bu konuya ilginiz varsa bakabileceğiniz ilk oyunlardan biri ama tabii bu bir remaster versiyonu, dolayısıyla biraz bekleyip alın eğer alma planınız varsa. Çünkü gerçekten çok kötü remasterlar olabiliyor böyle oyunlarda. Sansür yiyebiliyor en kötüsü. O yüzden bir çıksın bakın, ondan sonra karar verin.
Stanley Parable Ultra Deluxe yeni bir aslında edisyonu Stanley Parable'ın. Stanley Parable'ları duymayan çok az insan var diye düşünüyorum ama son yılların en özgün oyunlardan bir tanesi. Oynamadıysanız, böyle hikayeli oyunları seviyorsanız muhakkak bakın. İnanılmaz eğlenceli bir yapısı vardır. Bir hikaye anlatıcısının anlattığı şeyleri siz oynarsınız ama hikaye anlatıcısının dışına çıktığınız zaman, atıyorum işte Enis burada sağa gitmeyi seçmişti dediğinde siz sola gittiğinizde anlatıcının buna reaksiyon gösterdiği, nereye gidiyorsun birader dediği, yani oyunu siz de oynadığı yapımlardan bir tanesi. Bu Ultra Deluxe'la da beraber yeni sahneler, yeni seçimler eklenmiş. Oyunun kapsamı bir tık daha genişletilmiş. Yani oynadıysanız da tekrar dönüp bakmak için bir bahane aslında.
Nintendo Switch Sports. Wii Sports benzeri bir oyun, zaten lazımdı Switch'e böyle bir oyun. Bekliyorduk, sonunda geliyor. İşte bowling'tir, tenistir, futboldur, voleyboldur, badminton falan bile neredeyse var. Bir sürü spor koymuşlar içerisine. Joy-Con'la oynanıyor. Bu Wii Sports'ta da bizim Wii Remote'lar vardı. Aynı mantık. Ya dolayısıyla eğer Switch Lite falan kullanıyorsanız bunu oynamak için ekstra bir Joy-Con satın almanız gerekiyor. Yani tamamen Joy-Con üzerine odaklanmışlar. Online arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Matchmaking'le tanımadığınız insanlarla da oynanabiliyorsunuz. Yani iyi pazarlanırsa satışları uçurur bence. Yani Zelda falan ertelendi ama herkese hitap ettiği için.
Wii'de en çok satan şeydi Wii Sports ya. Ben hatırlıyorum, Wii Sports deli gibi satıyordu yani. Wii'nin en çok satan oyunu olabilir hatta.
Ya tabii tabii ya, o dönem ben hatırlıyorum. Benim halamda bile Nintendo Wii vardı evlerinde. Wii Sports falan oynuyorlardı egzersiz niyetine, eğlence niyetine. Herkese hitap eden oyunlarda çok büyük avantajı var orada Nintendo'nun. Şey yok bu arada, şeyi de söyleyeyim hemen, ekstra aparata ihtiyaç yok.
Sadece
Sadece bir iki oyunda böyle mini bir iki moda böyle ekstra aparat vermişler. Bacağı bağlama bilmem ne aparatı falan. Onu da fiziksel kopyayı alırsanız veriyorlarmış.
Ben bu Nintendo'nun isim konusundaki çok aşırı düşüncesi mesela benim çok hoşuma gidiyor yani. Hani gerçekten bu tarz oyunlarda öyle ofiste toplanıp beyler oyun ismini ne koyuyoruz? Sports koyuyoruz lan. Wii Sports, Nintendo Sports diye. Hani minimum eforla maksimum verim aldıkları şey. Normalde bu ismi sen ben önersek bizi tokatlar gönderirler yani ama kabul edilmiş ve bu şekilde devam ediyor yani. Ki bence bu arada 10 numara isim. Nintendo Switch Sports.
Aynen, basit.
Öz, akılda kalıcı. Ne olduğu belli kardeşim. Wii Sports'la çok tutmuştu yani. Demek ki öyle şekilli isimlere ihtiyaç yokmuş yani her zaman. Nisan ayında seçtiğimiz oyunlar bitti. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Yok yani başka elimizde bir şey kalmadı. Es geçtiğiniz bir şey olmuşsa lütfen siz de yorumlarda yazın. Bu ay bu oyunda çıkıyordu, şu oyunda çıkıyordu diye. Geldik ulvi soruya sevgili Tuncay. Bu ay senin için en özel oyun. Bu oyunu oynamam lazım dediğin oyun hangisi? Hangi oyunu seçersin?
Ya valla Lego Star Wars'la Switch Sports arasında kaldım.
Zor.
Switch Sports diyeceğim.
Aa, iyi konu dedin ha. Ben de Lego Star Wars diyecektim <laughs> çünkü.
<laughs>
Ben hakikaten merak ediyorum. Oynayacağım. Oynadığımız zaman da konuşuruz artık ne hissettik diye. Yani çok beklenti girmek istemiyorum ama hem Star Wars seven bir insan olarak hem de Lego'yu çok sevmeyen bir insan olarak nasıl bir denklemde tutacak beni oyun acaba görmek istiyorum açıkçası. Evet, bitti o zaman arkadaşlar. Nisan ayı videomuz biraz kısa sürdü. Malum çok oyun yok. Mayıs'ta daha hareketli bir ay bekliyoruz artık. Haziran'da çok hareketli bir ay olmaz büyük ihtimalle ama 2022'nin son 3 aylarında bir tık daha hareketleniriz gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.